Ha o kim lan? O siktir. Bu karı mı ağlıyor? Amına koyayım, biri sıktı lan resmen. O ne oğlum? Bu ses neydi lan? Oyunda böyle ses mi var? Tam dönünce mi gelecek? Ben korkutayım mı onu? Ben amına kodum. Ananı sikeyim.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of
Kokla. Ananı sikerim. Ne yaptın, ağzımıza patladın amına koyayım. O ses neydi ya?
shit, goddammit.
Dayı senin elinde melinde götünde bir yerinde bir anahtar manahtar yok mu ya? Oha böyle girince mi açılıyor bu? Ananı sikeyim amına koyduğumun çocuğu. Nasıl siktir. Allah'ım. Oh. Şuradan bir çıksa şöyle vuş diye. Resident Evil 7'de vardı ya böyle. Ha! Aynı böyleydi. Amına koyayım. Açın şu kapıyı. Lanet olası pislikler. Amına koyayım. Old skills. Bir bok bulamadım burada. Amına sikeyim. Hay Allah belanı versin ya. Oo. Oo çok korktum.